Ay Enes kaç kaç kaç. Geliyorlar, yiyecekler bizi.
Aa, Berca çabuk ayrılalım.
<laughs>
Sen sağa ben sola.
Sağ mı sağ mı sol mu bilmiyorum ki, unuttum şu an. Ha, şurasıydı, tamam girdim sağa. Kaç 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 kaç.
Aa, gelin buraya.
O ses de ne be? Koş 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 koş. Kaçtık. Onlar da ne öyleydi? Sonic ama canavar Sonic. Kaç, şöyle ağaçların arasına saklanacağım. Şurada olamaz, beni burada kesin görürler. Şu şuralara saklanacağım. Enes, Enes, Enes iyi mi acaba ya? Burası da neresi? Aa, böyle garip bir yer varmış burada. Enes beni duyuyor musun?
Gelin buraya.
Çok korkunç bir şey. Enes. Hah, Enes, Enes işte orada. Hey Enes, ulu ortada durmasana be.
Hı, hı.
Gelip yiyecekler seni.
Aa, korktum, sen miydin?
<laughs> Benim benim. Ulu ortada durma, yiyecekler seni. Ne yapacağız? Nereye kaçacağız?
Hı, hı. Bilmiyorum.
Hah.
Buradan başka bir yer bilmiyorum. Berca bence bir tek burası var. Burada çabuk bir şeyler yapalım. Gel suyun altına saklanalım.
Tamam dur, suyun altına değil. Hayır, suyun altı olmaz. Boğuluruz, manyak mısın sen ya? Buraya bir ev yapalım kendimize.
Ne yapacağız?
Birazcık çabuk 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 blok kıralım. Blokla birlikte ev yaparız. Evin içinde saklanırız.
He, tamam o zaman dur, game mode'a geçelim. Al bunu, kimseye verme sakın.
Ha?
Hile.
Aa, game mode mu? Bakayım.
Evet, sakın kimseye verme.
<gasps> Vay be, gerçekten de game mode'a geçtim.
Sakın yorumlarda yazmayın arkadaşlar. Bu hile, tamam mı? Ben bunu satın aldım.
Tamam tamam, kimse söylemeyecek. Arkadaşlar olur mu? Söylemeyin lütfen. O garip canavarlar arkamızda.
Aha, bak açıklamasında ne yazıyor hilenin?
Bakayım açıklamasına. Game mode geçiş. Vay be, çok iyi bir şeymiş bu. Dur sana vereyim bunu.
Bak başka bir şey daha yazıyor ama. E, gel e, üstüne game mode geçişin altında bir de yazı yazıyor. Onu oku.
Aa, kanala abone olup like at diyor. Ya çok güzel bir şeymiş bu. Bende kalsın. Arada böyle bakarız buna. Şimdi buraya gel, bence güvenli ev yapalım.
Tamam.
Ne dersin? Korunaklı ev yapalım.
Ben de tam şu an onu yapıyordum.
Vay canına. Ah, olamaz. Etraf yanıyor Enes. Oh.
Tamam, geri çektim, geri çektim.
<laughs> Heh, tamam, buraya farklı bir şekilde yapmamız gerek. Yanlarına obsiden veya yanlarına trap çeksek bence yanmaz.
Çabuk. Bunlar bizi hemen bulabilir bu arada.
Tamam, bir saniye hemen düzelteceğim. Şunları söndüreyim ilk önce. Ha, ah, büyüttün. Süper süper. Ben de yanlara trap yapayım. Hatta durun, şimdi spike'lı trapler var ya, onlardan yapacağım.
Kum koyalım mı buraya trap yerine? Bence kaktüs koyalım bir turda.
Kaktüs mü? Bence şunlardan koyalım etrafına. Ne dersin? Şöyle. Bunların altına.
Tamam, kaktüsten sonra onları koyalım. Nasıl fikir?
Tamam olur. Kaktüsten sonra da bunları koyarız. Şöyle o zaman ben bunları çekeyim.
Tamam, sen buraları kaktüste, ben sana kaktüs atıyorum. Çabuk olmalısın.
Vay be, çok hızlı yapıyorsun. Dur bir dakika. Şuralara şöyle yaparsam, buraları böyle koyarsam bunları...
Hayır, bunu diğerinden sonra yapalım.
Oo.
Bak bunları nereye yapalım biliyor musun? Sen şimdi kaktüsleri koy.
Heh.
Buraya da e, bundan sonrasındakini de yapalım redstone'u.
Buraya mı koyayım kaktüsleri böyle?
Ama çapraz çapraz koyabilirsin. Bak buraya, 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 buraya falan gibisinden.
Ha tamam tamam olur. Şöyle şöyle şöyle.
Heh, evet.
Geçiş olmasın yani.
Tamam. Tamam tamam yapıyorum. Çok güzel bir korunaklı evimiz olacak. Kimse geçemeyecek buradan. Ha? Hey sen Berca kanalına abone olup like atar mısın yazıyor.
Kesinlikle.
Arkadaşlar lütfen, zaten korkular içindeyiz. Lütfen bizi yalnız bırakmayıp abone olup like atar mısınız? Şurayı yanlış yaptım. Şurayı düzelteyim hemen. <laughs> Etrafta olabilirler mi?
Aa, oradalar Berca.
Ha? Neredeler?
Ha, şakaydı.
Ya Enes bu hiç hoş değil.
<laughs> Şakaydı.
Sen görürsün. Ben sana şimdi şakanın alasını yapacağım.
Creeper geldi. Dur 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 dur. Sakın Game of sıfıra geçme. Dur şu Creeper atalım.
<laughs> Tamam.
Heh.
Heh, tamam ben kaktüslerimi koyuyorum şöyle. Bu kaktüslerin komutu yok mu ya? Öf, elim yoruldu. Şöyle aa.
Sen Berca direkt bu şeyleri koysana, tuzakları. Bak ben buraya redstone döşedim.
Tamam koyayım. Şöyle kaktüs bitti sayılır zaten. Dur dur. Kaktüsleri hemen koyarsam.
Tamam. Hii, yakındalar Berca.
Heh.
Çabuk trapleri koy.
Olamaz. Çabuk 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 çabuk. Trapleri şöyle hemen dizeceğim. Eyvah elim ayağım birbirine dolandı ya. Çok korkunç. Aa bunlar birazcık oyunumu donduruyor ya. Böyle direkt içinden bıçak gibi bir şeyler çıkıyor ya. O yüzden oyunum donuyor. Şöyle koyuyorum. Ah, Enes ya bunları sen koyar mısın? Benim oyunum çok donuyor bunları koyarken. Ben
Tamam o zaman bunlardan koymayalım.
bunlardan koymayalım mı? E, koyduktan sonra donmuyor ama koyarken donuyor.
Dur bekle, başka trap koyalım.
Ey.
Ne dersin?
İyi tamam o da olur. E hani sen bunları çapraz yap dedin, bunların arasını açmışsın ya.
Hayır, o tuzakları kırınca bunlar da kırıldı.
Ha, tamam tamam anladım. Ben o zaman şu kaktüsleri hemen düzelteyim. Tamam işte oldu.
Tamam sen çabuk eve başla.
Kaktüsler oldu.
Çabuk hızlı olmalısın gerçekten.
Tamam hemen şöyle evimizi yapalım. Şöyle toprak blokları al. Şuraya şöyle bir ım, set çekmeliyim hemen. Daha hızlı olması lazım. Hemen şöyle setle bir şey diyeceğim ya. Sen o canavarların ismini biliyor musun? Bildiğin.
Evet, Shin Sonic'le Shin Amy Rose.
Ne? Ciddi misin? Onlar Sonic'le Amy Rose mu?
Evet.
<gasps> İnanmıyorum. İlk defa görüyorum öyle bir canavar. Bildiğiniz Sonic'le Amy Rose'muş yani. Zaten ikisine de benziyordu.
Evet, onlar bir de çok büyük oluyor bir şeyleri yediği sürece. Bir şeyleri yiyip de gelirlerse var ya, tutamayız onları.
Şaka yapıyorsun. Olamaz. Tamam tamam. Hemen şöyle evimizi...
Ya topraktan niye yapıyorsun evi?
E topraktan niye neyden yapayım ki?
Demirden falan yapsana, topraktan ev mi olur?
Aa, doğru söylüyorsun. Tamam ben ne bileyim ya, buraya topraktan bir ev çekesim geldi. Yani aklım çalışmıyor şu an. Çok heyecanlandım. Demir demir demir. Hemen bir tane demir. Arkadaşlar ya hayatımda ilk defa bu kadar heyecanlanıyorum. Gerçekten yani ne olacak şu anda hiç bilmiyorum. Şimdi hemen demir blokları koymamız lazım. <coughs> Hemen şöyle bakalım ne koyabiliriz başka. Hmm, demir set alalım bir de, şöyle demir setlerimizi giyelim. Daha sağlam olur. Tamam şöyle demir setlerimi de aldım. Tamam şimdi e, buraya iron yazalım. Iron iron iron. Şuradan da aslında bunlardan mı yapsak ya? Aa, spike koymadık biz hiç. Güzel olur. Enes bunlarla yap... Aa, o Enes yaptı ki ben diyene kadar. Tamam neyse. Hmm, şimdi ben de şöyle setlerimizi giyeyim. Şöyle set, set, ayakkabım, şapkam. Hey Enes bak set verdim sana işte.
Oo, tamam süper. O zaman buraya bir tane sandık koyalım.
Demir set.
O sandığın içine de bunları döşeyelim full.
Tamam olur. Hatta e, sandığın içine silah falan da koyalım. Şimdi gelecekler ya.
Sen tamam burayı hallet, ben de o sırada lazerleri koyayım.
Tamam olur. Ben şimdi şuranın üstüne ilk önce bir çekeyim şöyle şuradan. Ha? Aa, Enes geldiler.
Hani?
Geldiler. Kocaman olmuş.
Olamaz. Berca çabuk sen yapmaya devam et.
Eyvah.
Ben onu şimdi püskürteceğim.
Püskürteceğim mi? O ne demek be? Ha? Baksanıza ağzını nasıl açıyor. <laughs> İnanmıyorum. Eyvah. Savaş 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 başladı. Hemen şöyle evimizin üstünü kapatmalıyım. Hemen şuraya şöyle blokları koy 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 koy. Hemen şöyle set çekmem lazım buraya.
Gelin buraya.
Olamaz ya. Enes baya baya savaşıyor onlarla.
İşte böyle bebeğim. Kaybolun. <laughs>
Aa, sonra görüşeceğiz sizinle, göreceksiniz.
Aa, gittiler galiba. Vay be, Enes de neymiş? Baksanıza çok havalı değil miydi? Enes çok havalıydı ya.
Nasıldım ama?
Resmen kovdun onları. Yaklaşamadılar evimize.
Eyvallah, sen de çok havalısın.
<laughs> Teşekkür ederim. Şey, bu evin üstünü kapatabilir misin ya? Sen de direkt em, kopyalamıştın ya.
Tamam, set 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 koyarım ben buraya. Sen sandıkları bize kaçış yeri yap bize, tamam mı?
Tamam, ben sandığı dolduracağım şimdi. Bir tane de alta kaçış yeri yapacağım. Bakalım nerede nerede nerede?
Aynen aynen.
Süper olacak. Asla yaklaşamayacaklar bize. Ee, ha silahlar aşağıda kalmış. Hemen şöyle bir sürü ne var ne yok alacağım. Şu silah, silahların hepsinden şöyle tabanca alacağım. Bunlar galiba roket atar. Roket atarlardan alacağım. Hmm, bir tane şöyle uzak gören bir şey alalım. A V M gibi bir şey olabilir. Bunu saklayacağım. Enes verdi çünkü bu bana Game Mode kumandasını. Şimdi şunları da at, bunları da at. Bakayım başka ne almalıyım? Bomba! Kesinlikle bomba almalıyım. Hemen şöyle bir sürü bombalardan da alacağım. Tamam, bu bombaları bir sürü bir sürü yap. Şimdi sandığa hepsini doldurmam lazım. Bir sürü bombamız olsun. Bundan bir sürü olsun. Bundan da bir sürü olsun. Yok, bu iyi değil ya. Bundan bir sürü olmasın. Şu silahı ben çok seviyorum. Bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Bu da olsun. Bir tane A V M, bir sürü bomba. Hatta daha bir sürü bomba. Şu bombalardan da bir sürü. Tamam. Bakayım başka ne alabiliriz?
Ben çok emin değilim. Umarım bu ev dayanır ya.
Dayanır dayanır. Sen merak etme. Evin en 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 iyisini yaptık. Bayağı iyi bir ev yaptık. Ev tabii ki de dayanır. Şöyle sandığı doldurdum ben işte. Sandık komple doldu. Ağzına kadar. Şimdi buraya bir kaçış yolu yapmam lazım. Bence a, pardon. Şöyle şu silahı bırakayım. Şimdi şuraya... Hayır! Burası çürümüş. Burayı kapatacağız. Burada çıkış yolu olamaz. Şöyle şurayı kapat. Tamam. Çıkış yolu, kaçış yolu burada olsun. Arka taraftan bir kaçış yolu yapayım. Hmm, kimsenin göremeyeceği bir yer. Burayı açık bırakacağım mecbur. Buradan atlayacağız ve buradan da böyle kaçabiliriz.
Tamam, hatta buraya ağaçlar koyacağım. Ağaç koyarsam buradan kaçarken bizim kaçtığımızı da göremezler. Şöyle yanlara ağaç, şuralara, buralara bir sürü ağaç koyacağım ve bu ağaçları büyüteceğim. Tamam, süper fikir. Şimdi bu ağaçları hemen büyütelim. Hey Enes, ne yaptın? Bitiyor mu?
Lazer yaptım burayı. Bitti zaten benimki. Şu an çok iyi oldu.
Oo süper. Tamam, ben de şu şuraları büyüt, ağaçları büyüt. Tamam, şu ağacı da büyüt, bu ağacı da büyütelim şöyle. Hah tamam, birkaç tane daha ağaç eklersem daha iyi olur aslında. Buradan kaçarken bizi göremeyecekler.
Berca gece oluyor. Gece bunların saldırma anı olabilir. Haberin olsun.
Eyvah, onlar yani neredeyse bir canavar.
Ya gece genelde daha çok seviyorlar.
Kesin gece saldırırlar. Tamam tamam, biz ne olur ne olmaz uyumayacağız bu gece, tamam mı? Bu gece uyku yok bize, mecbur.
Uyuma yok, uyuma yok zaten.
Hayır Enes, Enes burada geldi.
Onları bekleyeceğiz. Hani?
Arka tarafta Enes, lütfen yardım et. Arka tarafta geldi. Hemen buraya bir tane kapı koyayım. Buraya girmemesi lazım.
Olamaz, olamaz.
Şöyle.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Tamam, şuraya bir tane kapı koydum.
Gelin buraya. Sizi yiyeceğiz.
Ha? Ha? Arkadaşlar ya geç oldu. Ben açıkçası birazcık korkuyorum. Enes, Enes burada burada burada. Ona bomba atmalıyım. Tamam, Enes şu an oraları yapıyor. Koş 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 koş. Bir sürü bomba atacağım. Bomba atarak onu korkutmaya çalışacağım. Şimdi şöyle bombaları aldım.
Berca ben görmüyorum.
Hemen çık bakalım.
Nerede?
Şu tarafta, şu tarafta. Bak bu tarafta, neredesin sen? Enes. Enes nerede ya?
Buradayım.
Neredesin? Ha, bak bu tarafta, bu taraftan geldi. Şuralara bomba atacağım.
Hani?
Gelir melir. Oralardaydı demin.
Yok, burada değil.
Neredesiniz?
Galiba sana şeyini gösterdi.
Aa, Enes burada, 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 burada.
Silüetini gösterdi.
Aa, burada. <laughs> Görüyorum.
Oh, olamaz bu gerçek. Geldiler, geldiler. Hem de iki taraflı.
Olamaz, hem de kocamanlar. Ne yapacağız?
Çabuk zırhlarını al Berca.
Çok büyükler.
Savaş başlasın.
Gelin buraya.
Galiba kaçmamız gerekiyor. Nasıl öldüreceğiz ki onları?
Alın size.
Oo, inanmıyorum. Ne oluyor be? Aa, al sana, al sana, al sana. Gelin buraya, sizi öldüreceğiz. Olamaz ya, evimiz yok oluyor. Enes.
Alın size anam anam.
Hayır, kaç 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 kaç.
Berca çabuk sen kaç.
Enes arka taraftan gel, seni bırakamam.
Kaç.
Enes neredesin? Olamaz, Enes galiba öldürdüler. <laughs> Enes.
Kaç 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 çabuk çabuk çabuk.
Hah, oh be, Enes yaşıyor. Nereye kaçacağım ki? Şurada sığınmalıyım. Tamam.
Dümdüz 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 dümdüz. Ben onlar, onlar bizi öldüğümü, öldüğümüzü sanıyor, gel.
Burada görmezler herhalde. Tamam, koş koş koş. Koş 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 koş.
Olamaz, biz bunları yenemeyiz ki Berca. Bunlar eşek kadar olmuş.
Dev gibiler. Tamam neyse, bizi görmediler galiba. Biz böyle bu tarafa doğru ilerleyelim.
Evet. Çabuk, öldüğümüzü sanıyorlar ama biz asla ölmeyiz.
<laughs> Tamam.
Aşkım nereye gitti bunlar?
Aa, bak görmemişler bizi. Koş koş. İyi tamam süperiz. En azından kaçtık. Bu da bir şey. Kurtulduk en azından onlardan.
Kurtulduk Berca. İyi ki o kaçışı yapmışsın. Yoksa ölecektik bak.
İyi ki ya, gerçekten ölüyorduk yoksa. Arkadaşlar biz de yavaştan bu videonun burada sonuna gelelim. Biz kaçacağız, başka bir yerde sığınacağız. Başka bir yerde kendimize bir ev yapacağız artık. Sizler de kendinize çok cici bakın. Öpüyorum sizlere. Görüşürüz. Umarım peşimizden gelip bizi tekrar kovalamazlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.